Dualarım ekip zaferlerle gelmesi Rabbimden niyaz ve
Az önce röportaj yapmıştık. Kendisi hafız olduğunu belirtti.
Derbi maçına Kur'an-ı Kerim'le gitmesiyle tanındı. Galatasaray tribünlerinin simge isminden acı haber geldi.
Maç öncesi Kur'an-ı Kerim okurdu. Ondan sonra işte Galatasaray'ın galip gelmesi için dua ederdi.
49 yaşındaki Mehmet Fatih Kiriş Galatasaray aşığıydı. Hiçbir karşılaşmayı kaçırmazdı. Sürekli maçlarına giderdi. Üzerinde sarı kırmızı forma, elinde Kur'an-ı Kerim'le tribünlerde yerini alırdı. Takımının başarısı için dua ederdi. Bu görüntüleriyle geniş yankı buldu.
Dualarla birlikte Kadıköy'e gidiyor taraftarlarımız.
Dualarım ekip zaferlerle gelmesi Rabbimden niyaz ve
Koyu Galatasaraylı rahatsızlandı. Hastanenin yolunu tuttu.
Kiriş son 10 yıldır kronik bipolar ve şizofreni hastalığıyla mücadele ediyordu. Son dönemlerde hastanede tedavi görüyordu. Ama geçirdiği son ataktan sonra özel bir bakım evine yerleştirilmişti.
Aile Bakanlığı devreye girdi. Bakım evine yerleştirdik. Özel bir bakım evine.
Üzerinden bir hafta bile geçmedi.
6 günün sonunda bakım evinden ölüm haberi geldi. Savcılık ölümü şüpheli buldu. Kiriş'in cansız bedenini incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderdi. Acılı kardeşi de bu ölümün soruşturulmasını istedi.
Muhtemelen kalp krizi diye düşünüyoruz. Araştırılsın isterim yani.
Kiriş'in ölümü Galatasaray camiasını yasa boğdu. Taziye mesajları peş peşe geldi.